Ay yıldızlı bayrağın altında, bu aziz vatanı kanlarıyla sulamış, kefensiz şehitler yatar toprağın bağrında. Binlerce, binlerce cana bedelmiş cumhuriyet. Kağnıyla mermi taşıyan anam, düşman kudurmuş, düşman çok yaman. Ordu cephede, başında mavi gözlü bir aslan. Akıl, akıl ve cesaretmiş cumhuriyet. Gözünü kırpmadan ölüme atılmış. Kadın, erkek omuz omuza beraber savaşmış. Bu topraklarda hakikatle batıl yarışmış. Koca bir milletin, koca bir milletin emeğiymiş cumhuriyet. Doğudan batıya, kuzeyden güneye, yürüyordu Türk milleti batmayan güneşe. Gençliğin elinde yanan bir meşale, özgürlüğün, özgürlüğün kanadıymış cumhuriyet. Küllerinden yeniden doğuyordu. Vatan baştan başa imar oluyordu. Fabrikalar, okullar çoğalıyordu. Medeniyetin, medeniyetin öbür adıymış cumhuriyet. Ufukların ötesine bakarak, Sakarya, Kızılırmak gibi coşkun akarak, ay yıldızlı bayrağa, mavi göğe selam durarak, yıldızlara, yıldızlara yaklaşmakmış cumhuriyet. Bugün sevinç, bugün onur günü. Haykıralım beraber Türk milletinin ününü. Çok çalış, ilim aydınlatsın yolunu. Şerefmiş, şerefmiş, şanmış cumhuriyet. Çok çalış, ilim aydınlatsın yolunu. Şerefmiş, şerefmiş, şanmış cumhuriyet.